Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet, beklenen Binance yakımı gerçekleşti. Yine istenen adette gelmedi. O yüzden şöyle bir düşüş gerçekleşti. 23'ün şu an kapısında. Umarız 23 desteğini kırmaz. Burada bizlere düşen olay şu arkadaşlar. Binance'e destek vermemiz lazım. Bizler ne kadar Binance'te işlem yaparsak o kadar çok Binance yakım gerçekleştirir. Dostlar, Binance'e geçmek çok kolay. Bakın, coinlerini transfer etmeyi bilmeyen kardeşlerim varsa bana yorumlar kısmında yazın. Hepinize yardımcı olurum dostlarım. Nasıl coinlerinizi transfer edersiniz, nasıl kolaylıkla Binance'e geçersiniz sizlere yardımcı olurum. İşte düşüş gerçekleşiyor. Yine ilk haberi bizden duyuyorsunuz. Binance yakımı gerçekleştirdi. Konuyla alakalı bilgi vereceğim. Şimdi 23'ün kapısına dayanmıştık. Şu anda 22'yi test ettik ve yeniden toparlanma olacak mı bakalım. Şöyle göstereyim. Yaklaşık 1 milyar 350 milyonluk bir yakım gerçekleştirdi. Yani 1.3 milyarlık yakım. Tabii ki istenen yakım değil. Bu neden değil? Vergi yakımı 1.2'den 0.2'ye düşürüldü. Diğer borsalarda LUNC yakımına destek versin diye. Haliyle kimse destek vermedi. Sadece Binance çabalıyor dostlarım. Sadece Binance çabalıyor. O yüzden sizler de Binance'e destek vermek için Binance'den işlemlerinizi yapın. Yine söylüyorum. Coinlerinizi nasıl transfer etmeyi bilmiyorsanız, coinlerinizi transfer etmeyi bilmiyorsanız yorumlar kısmında bana yazın. Hepinize teker teker yardımcı olurum arkadaşlar nasıl coinlerinizi transfer edeceğinizi. Binance'den işlemlerinizi yapın ki LUNC'a daha çok yakıma destek versin. Dostlar böyle olmaz yani. Dediğim gibi Binance'e destek vermemiz lazım. Bakın, Binance bizim için şöyle güzel bir kampanya da başlattı. Eğer benim referansımla Binance'e kaydınızı oluşturur, kimliğini doğrularsan 20 dolar. Ayrıca 10 dolar kripto ya da nakit yatırsan 30 dolar da ve yatırdığın 10 dolarla da ilk alım satım işlemini gerçekleştirirsen 50 dolar daha verecek. Yani toplamda 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu size hediye edilecek. Yine söylüyorum, referans linkimle kaydınızı oluşturdunuz. 10 dolarlık alım satım yaptınız ve arkadaşlar hesabınıza 100 dolarlık geri ödeme kuponu tanımlanacak. 2000 liraya yakın. Bakın, Binance'e geçmeniz için çok güzel bir kampanya da yaptılar. 100 dolarlık geri ödeme kuponu 2000 liraya yakın arkadaşlar. Lütfen Binance'e destek verin, yakımları çoğalsınlar. Ayrıca referansımla Binance'e kaydınızı oluşturduğunuzda 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Yani sizden haraç kesen bu komisyonlardan da kurtulacaksınız dostlarım. Bakın, yakımların sağlam gelmesi için Binance'e destek vermemiz gerekiyor. Onlar bize destek veriyor. Sadece Binance yakım gerçekleştiriyor dostlarım. Harici kimse herhangi bir yakım gerçekleştirmiyor. Binance'in desteği harici bize destek veren yok. Biz de Binance'e destek vermemiz lazım. Win-win olayı bu dostlarım. Kazan kazan olayı. Bizler onlara ne kadar destek verirsek onlar da bize o kadar destek verir. Millet diyor ki CZ elindeki lunçları yaksın. Ya sizin CZ'nin elindeki lunçtan nereden haberiniz var? Biri desin ki bu CZ'nin adres defteri ve bu kadar luncu var. Arkadaşlar manipülasyonlara gelmeyin. Bakın, yakım Önemli. Her yakım öncesi yükseliyor, yakımdan sonra düşüyor. Bunun bir sebebi var. Sonuçta insanlar umutlu. Yakım öncesi alım yapıyorlar ki arkadaşlar Lunc'a güvendikleri anlamına geliyor bu. O yüzden Lunc'u yerlere sermeyeceğiz. Lunc'u kaldırmaya çalışıyoruz. O yüzden bizler Binance'e destek vermezsek o da bize destek vermez. Yakın zamanda da yakımları bitirir. Böyle bir grafikte göremeyiz. O yüzden yani elimden geldiğince uyarıları yapıyorum. Millet diyor ki Binance'den ne kadar para alıyorsun? Ya kardeşim parayla ne alakası var bu işin? Görmüyor musun? Yakıma tek destek veren Binance ya. Ya eğer siz elinizi taşın altına koymazsanız arkadaşlar kimse size yardımcı olmaz. Kendiniz bir şeyler yapmanız lazım. Kendiniz başarmanız lazım. Oturduğunuz yerden, yattığınız yerden kimse gelip de size al bu parayı cebine koy demez kardeşlerim. O yüzden dostlar size tekrar tekrar söylüyorum. Elinizi taşın altına koymadığınız sürece böyle olaylarla maalesef ki karşı karşıya kalırsınız. Bu olaylar sizi artık çileden çıkarır. Sabır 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 diyoruz ama elimizde taşın altına koymuyoruz. Koymamız lazım. Şimdi dostlarım staking oranlarında yükseliş var. Stake'ler biliyorsunuz LUNC için çok önemli. 710 milyara çıktı. Gayet iyi. %10.30 buralar %30'a gelene kadar arkadaşlar LUNC'ta hala manipülasyonlar devam edecektir. Binance'in yakımı dediğim gibi dostlar 1.3 milyardan biraz fazla yakım gerçekleştirdi. Bu yakımda yine söylüyorum bizim için yetersiz. Binance'e destek olmadığımız sürece onlar da bu şekilde yakımlara az az devam edecektir. Şu anda tehlikeli bölgedeyiz. 22'yi kırarsa arkadaşlar 18'lerin gelmesi işten bile değil. Kötü senaryoyu düşünmek istemiyorum. İnşallah güzel haberler gelir. İnşallah LUNC yatırımcısı elini taşın altına koyar. BTC Türk Para gibi saçma sapan sitelerde kalmaz. Hiçbiri yakıma destek vermiyor. Yakıma destek veren borsayı niye yakıma sizler de destek vermezsiniz? Onu da anlamış değilim. Tabii ki LUNC yatırımcısında bildiği bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. Dostlarım buraya kadar geldiyseniz lütfen videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Binance 100 dolarlık geri ödeme kuponu isteyen kardeşlerim için de referans linkim bu videonun açıklama kısmında olacak. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere dostlarım.